Evet arkadaşlar, bugün görünmezlik kremi deneyi yapıyoruz. Hemen 2 küp şeker. Hemen şöyle 2 küpümüzü attık. Bir çay kaşığı böyle mercimek. Bir çay kaşığı mercimek. Şöyle gördüğünüz mercimek. Bir çay kaşığı da pirinç. Karışım bu şekilde. Arkadaşlar yine malzemelerimizi yerine koyalım. Ve bunun üstünü kaplayacak kadar su dolduruyoruz. Evet, doldurduk. Ama %100 olmayacağından eminim. Ha, biz deneyimlen birisi olduğumuz için bunu dedik. Görünmek istemediğiniz bir bölgenize sürün diyor. Ben size o videoyu da izleteyim ve farkını göstereyim. Böyle bir şey oldu. Ve sonuç Sortingen. Hemen videoyu gösteriyorum. Bu ürün galiba şeyde de var.
Karışımı görünmezlik kremini sürdükten sonra nasıl çıktı?
Bakın arkadaşlar.
Görünmezlik kreminin tarifini nihayet veriyorum. 2 adet küp şeker, 1 çay kaşığı mercimek, 1 çay kaşığı pirinç, 1 çay kaşığı tuz ve bunların üzerini kapatacak kadar suyu karıştırıyoruz.
Ha, biz tuzu unuttuk. Arkadaşlar biz tuzu unutmuşuz.
Görünmesini istemediğimiz bir bölgeye sürerek o bölgeyi görünmez yapıyoruz.
Olmaz ya, tuzu unutmuşum.
Görünmezlik kreminin tarifini nihayet veriyorum. 2 adet küp şeker, 1 çay kaşığı mercimek, 1 çay kaşığı pirinç, 1 çay bunların üzerini kapatacak kadar elde ettiğimiz karışımı görünmesini istemediğimiz bir bölgeye sürerek o bölgeyi
Şöyle gördüğünüz gibi de bir çay kaşığı tuz. Ve karıştırıyoruz. Karıştır, karıştır. Karıştır, karıştır, karıştır.
görünmezlik kreminin tarifini nihayet veriyorum.
Evet arkadaşlar.
2 adet küp şeker, 1 çay kaşığı mercimek, 1 çay kaşığı pirinç, 1 çay kaşığı tuz ve bunların üzerini kapatacak kadar suyu karıştırıyoruz. Elde ettiğimiz karışımı görünmesini istemediğimiz bir bölgeye sürerek o bölgeyi görünmez yapıyoruz.
Arkadaşlar %100 yalan.
Görünmezlik kreminin tarifini nihayet veriyorum.
İsterseniz ben baştan yapayım.
2 adet küp şeker, 1 çay kaşığı mercimek, 1 çay kaşığı pirinç, 1 çay kaşığı tuz ve bunların üzerini kapatacak kadar Suyu karıştırıyoruz.
Dökeyim bunu.
Elde ettiğimiz karışımı görünmesini istemediğimiz bir bölgeye sürerek o bölgeyi görünmezleştiriyoruz. Görünmezlik kreminin tarifi aynen şu.
Evet arkadaşlar, temizledim geldim.
2 adet küp şeker, 1 çay kaşığı mercimek. Görünmezlik kremini sürdükten
Arkadaşlar olursa daha çok böyle deney videolarının gelmesi. Mercimek, 2 küp şeker. Hemen şöyle küp şekerimizi alalım. Küp şeker. 2 küp şeker atıyoruz. 1 çay kaşığı mercimek. Gördüğünüz gibi 1 çay kaşığı pirinç. 1 çay kaşığı tuz. Ve bunun üzerini kapatacak kadar su. Karıştırıyoruz. Bir yandan da diğer malzemelerinin kapağını kapatıyorum. Ben pişmiş pirinç kullandım. Ama pek olmayacak gibi geliyor. Bence zortingen olduk arkadaşlar. Bu videoyu bir daha atacağım. Çiğ pirinç olmadığı için evde. Tekrar atacağım. Sonuca bakar mısınız arkadaşlar? Deniyoruz. Güya kremdi. Sonuç. Burama sürdüm. Bakın. Hiçbir şey yok. Sıfır yani. Sonuç zorting yani. Kendinize iyi bakın. Bay bay.